Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie oluyorum.
Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Esma bugün Barbie alışverişi yaptı.
Evet.
Şimdi kıyafetlerimizi giyeceğiz, tokalarımızı takacağız, parfümümüzü sıkacağız. Ama öncelikle arkadaşlarımıza gösterelim mi Esma?
Evet.
Hadi o zaman Esma'cığım, neler aldık arkadaşlarımızla paylaşalım.
İlk önce
Esma'nın burada pofidik pofidik bir yastığı var. Üzerinde de Barbie yazıyor.
Barbie.
Hi Barbie.
Hem çok yumuşak.
Evet, çok yumuşak. Sonra bakalım burada başka neler varmış.
Bunu buraya atalım.
Arkadaşlar bakar mısınız Esma?
Kupa.
Evet, Barbie'li bir kupa aldık. Bunu açar mısın Esma'cığım?
Tabii ki de açarım anne.
Hadi açalım, arkadaşlarımıza gösterelim.
Buradan.
Bak buradan buradan.
Hemen. Ha, oradan mı?
Evet, çıkart bakalım.
Açtım. Böyle bir bardak.
Bakın arkadaşlar, Barbie kupa bardağımız da var. Esma bununla birlikte süt içecek.
Evet.
<laughs> Değil mi? Süt içeceğiz.
<laughs>
Tamam, çıkarttıklarımızı böyle koy bakalım yanına.
Böyle buraya.
Şimdi bakalım burada başka ne varmış. Esma'nın Barbie tokası.
Evet.
Bu da çok tatlı. Bunu da böyle bırakalım.
Bunu
Aç bakalım Esma'cığım.
Bede, bede.
İçinden başka ne çıkacak? Evet.
Kıyafet.
Evet, Barbie'li kıyafet şimdi üzerine giyecek. Ay, koy bakalım Esma buraya.
Evet. Şuraya.
Şöylece açalım. Arkadaşların da görsün.
Ben açayım mı?
Böyle şortlu eteği de var arkadaşlar. Yazın giyecek. Havalar da ısındı zaten. Şimdi Esma ne yapacak? Bunun üzerine bir atlayacak ve Hi Barbie olacak. Hadi bakalım sayıyoruz. Bir, iki, üç.
Hoppa!
İşte hazırız bile.
Evet.
Hadi bakalım Esma. Ay çok yakıştı ya. Çok güzel oldu. Burada da yazıyor Barbie diye.
Evet.
Çok güzel oldu Esma'cığım. Bakalım çantamızda başka neler vardı arkadaşlar.
Başka?
Şurada buldum bile.
Parfüm sıkalım.
Parfüm. Hadi bakalım bir de parfüm sıkalım. Tam Barbie kız koktun ya. <laughs> Çok güzel oldu.
Evet.
Sanki burada bir şey daha var gibi. Dur bakalım.
Ne var?
Aa, bulamadım. Çıkart bakalım Esma.
Ve işte burada.
Evet, Barbie'li tokalar. Bunları da takalım mı?
Takalım.
Hadi bakalım, tacımızı çıkartacak mısın?
Çıkartacağım.
Tamam.
Şöyle.
Bir tanesini böyle takıyoruz.
Ben yapardım.
Arkadaşlar bakın, Barbie. Bir tanesini de buraya takacağız böyle. Bu da Barbie.
Hoppa. <laughs>
Saçlarını düzelt bakalım şöyle. Oo, çok yakıştı. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Esma'yı biraz olsun Barbie'ye benzetebildik mi? Bence benzediğin gibi ama en çok da yastığını beğendim Esma.
Ben de.
Şimdi tatile çıkacağız ya. Tatile çıkarken aynı böyle Barbie gibi giyin. Yastığında da yatarsın, güzel bir yolculuk vlog çekeriz. Ne dersin? Orada da güzel boyamalar falan yaparız. Arkadaşlarımıza selamlar yollarız. Bardağımızda da suyumuzu içeriz.
Anne, yüzümde bir şeyler eksik. Biraz.
Ne eksik Esma'cığım? Gözlerin buradan, burnun, ağzın.
<laughs> Anne öyle değil.
Bence her şey tamam gibi.
Hayır, bir ufak bir pembe makyaj biraz iyi giderdi.
Ee, yapalım mı azıcık bir şey?
Pembe.
Tamam hadi o zaman getir bakalım. Esma'ya ufacık tefecik küçücük bir makyaj. Gel bakalım şöyle. Sadece şey süreceğiz Esma'cığım.
Aha. Evet, far.
Farlardan süreceğiz, tamam, pembe. Çıkart bakalım. Ay bak burada da Esma'nın pembe tokası vardı. Bak bu da çok güzel olur değil mi?
Evet.
Tam bu da burada durabilir.
Çok yakışır.
Evet.
Şöyle açayım ben.
Aç bakalım.
Ay.
Dur ben sana yardım edeyim. Aa bu nasıl açılıyor? Aa kim geldi?
O kim? Bilmiyorum.
Aa kim geldi acaba Esma?
Anne.
Ay zile çok fazla basıyor ya. Yoksa bu...
Pelinsu.
İnanmıyorum, Pelinsu geldi. Şimdi Esma'nın aldığımız her şeyi dağıtacak.
Anne.
Dur o zaman şunu şöyle bırakalım. Ben bir kapıya bakıp hemen geliyorum.
Ben de geleyim mi?
Geldim. Ee, sen de gel bakalım Barbie. Merhaba teyze, ne yapıyorsunuz ha? Ben geldim, zile bastım bastım evde yoktunuz. Ee, şey Pelinsu biz alışverişe gitmiştik. Ne? Alışverişe mi gittiniz? Beni götürmediniz mi? Ya Pelinsu seni neden götüreyim? Sen benim kızım değilsin ki, ben Esma ile birlikte gittim.
Evet.
Bak Esma'ya güzel ciciler aldık. <gasps> İnanmıyorum Esma, ne kadar da güzel kıyafetlerim var. Ben ne istiyorum onlardan? Aa Esma ne kadar güzelmiş bu yastık, benim olsun.
Hayır, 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 yapma.
Ah, bardak da çok güzel.
Hayır, hayır, yapma, hayır. Pelinsu yapma. Hayır.
Dur dur Pelinsu bir dakika kırarsın. <laughs> Esma'cığım.
Bak, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ah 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 ne güzelmiş bu parfüm, benim olsun.
Hayır.
Ya Esma.
Hayır. Bak bırakır mısın Pelinsu? Yine yaramazlık yapmaya başladım bile. Ya ne yapıyorsun?
Dur bir dakika kızım, dur sakin ol. Ama bana hiç hediye falan almadınız mı?
Evet almadım. Ay tabii ki de sana hediye almadık Pelinsu. Bırakır mısın eşyalarımı?
Ay Esma'cığım dur şöyle yapalım mı Pelinsu?
Of, onlar benim. Bırak.
Bunları ben Esma'ya hediye olarak aldım ama söz veriyorum dışarı çıktığım zaman sana da hediye alacağım. <gasps> Gerçekten mi teyze? Evet evet sana da hediye alacağım ama şimdi Esma'ya ufak bir pembe makyaj yapacaktık. Sana da yapalım mı?
Hayır, hayır. O benim.
Evet evet ben de istiyorum. Ama Esma Pelinsu'ya yapamayız değil mi? Çünkü Şükufe teyze kızabilir. Tamam ben Esma'ya böyle pembiş yanaklar yapacağım. Sen de izle tamam mı? Of ya küstüm. Küsme kızım küsme. Annen izin vermezse biz sana hiçbir şey yapamayız çünkü. Kızıyor sonra bize Şükufe teyze. Bakayım Esma ne sürüyorsun?
Tabii ki de allık.
<laughs> Aldık tamam, bugünlük izin veriyorum. Biraz sonra yüzünü yıkayacağız ama tamam mı? Hadi aynaya bakaraktan yap. Evet pembe pembe. Bir de bu tarafa yap azıcık da. İşte oldu. Gel hadi arkadaşım Pelinsu'ya gösterelim Esma'cığım. Beğenecek mi acaba?
Pelinsu. Pelinsu bak bakalım nasıl olmuşum arkadaşım?
Hmm, hiç de güzel olmamışsın Esma. Sana hiç yakışmamış. Bunlar benim olsun.
Hayır, onlar benim.
Ee, ama ben daha güzelim senden. Bak saçlarıma ne kadar da tatlı havada uçuşuyorlar. <laughs>
Hayır, benim saçlarım daha güzel. Hem ben daha güzelim.
Bir şey söyleyebilir miyim kızlar? Bir dakika sakin olun ikiniz de çok güzelsiniz. Şimdi ortamı yumuşatmak için size soğuk bir dondurma vereyim mi?
Evet.
Aa, yaşasın! Dondurma yiyeceğiz. Yuppi! <laughs> Bakın kızlar, size iki tane pembe dondurma.
Bu benim olsun.
Zaten ikisi de aynı Esma'cığım. Al bakalım Pelinsu. Of ya Esma, neden sen seçiyorsun ki? Ya Pelinsu kızmana gerek yok ki kızım.
Hayır.
İkisi de aynı zaten. Tadı nasıl? Hmm, hmm, çok güzelmiş. Ama Pelinsu birazcık yavaş ye, tamam mı? Hasta olursan bak şu küfesi <laughs> bana çok kızar. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Şaşkın kız. Hadi Pelinsu artık evine gidebilirsin. Yoksa annem baban seni çok merak eder. Ne eve mi? Ya annem babam merak etme. Zaten ben izin alıp gelmiştim. Esma'lara biraz gideyim de onunla oyunlar oynayayım demiştim. İyi tamam, hadi o zaman dondurmalarınızı yedikten sonra birlikte e, ne yapsanız acaba? Eee şey teyze, Roblox oynayalım mı?
Hayır hayır, ben tabletimi vermem.
Neden tabletini vermiyorsun Esma?
Anne bir kere sever de kırmıştı ya. Bir daha kırarsa mahvoluruz.
Ay çok haklısın. <laughs> Esma'nın tabletini kırmıştım. Evet çok doğru. Neyse tamam, boyama yaparsınız olur mu kızlar? Tamam hadi o zaman arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar, sizi çok seviyorum. En çok da bana kalpler yollayın, tamam mı?
Hayır, en çok da bana kalpler yollayacak Pelin.
Hayır, en çok bana kalp yollayacak arkadaşlarımız.
Hayır, bana.
Tamam kızlar. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.